Merhaba arkadaşlar. Yeni yılın ilk videosu ve artık temel kavramlara geçmek istediğimi söylemiştim. En temel kavram ne olabilir diye düşündüm ve tabii ki ilk emirdir. En temel kavram, ilk emirden başka bir şey olamaz diye düşündüm ve okumayı konuşmak istedim. Okumak çok açılımlı bir kavram, uzun bir konu. Çok değerli bir emir muhakkak ki, hiç şüphesiz. Öncelikle hangi duyguyla okumamız, Kur'an'a yaklaşmamız gerektiğini paylaşmak istiyorum. Yani hangi his olmalı önce? Bütün ilişkilerin temel hissi heves. En başta en olması gereken kul Allah ilişkisinin temelinde tüm ibadetlere karşı olması gereken his, heves. Heves varsa her şey var. Heves yoksa hiçbir şey yürümez. Hiçbir ilişki yürümez yani. Heves bittiği an her şey biter. Teşbihte hata olmaz. Sevdiğimiz kişiden cep telefonumuza bir mesaj geldiğinde dikkat ederiz, yani dikkat kesiliriz. Ne dedi, ne de bir şey mi diyor işte. Ama burada 114 sure ve 6236 mesaj bizi yaradan Allah bizi muhatap almış ve bize 6236 mesaj yollamış. Bunu acaba sevdiğim cep telefonumuza gelen mesaja dikkat kesildiğimiz gibi Kur'an'a dikkat kesiliyor muyuz? Yine Caner Taslaman Hoca der ki, insana kendini beğendirme duygusu Allah'a beğendirmesi için verildi. Biz Allah'a kendimizi beğendirmek için neler yapıyoruz? Yani ne kadar heves ediyoruz? Şöyle bir teraziyi, zihnimizde şöyle bir terazi canlandırıp Bu soruları kendimize sorup bir kefesine bu soruları kendimize karşı objektif olarak bir ayna tutarak bu soruları bir soralım. İnsanlara karşı hevesimiz nasıl? Hayatımızdaki sevdiklerimize karşı. Onlara kendimizi beğendirmek için neler yapıyoruz? Sonra bir de düşünelim. Allah'ın mesajına karşı hevesimiz. Allah'a kendimizi beğendirmek için yaptıklarımız, yapmayı düşündüklerimizi ne kadar hayata geçirdik? Önce bir kalbi bir ön muhasebe gerektiriyor bu durum. Merdivenin ilk basamağı heves. Devam edeceğiz.